Arkadaşlar merhaba. Balık Video'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa mesafe telsiz belgesi hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce gemi adamları sınav merkezi tarafından veriliyordu bu belge. Şu anda liman başkanlıklarınca verilmeye başlandı. Gemi adamları sınav merkezi bu belgeyi verdiği zaman zorlu süreçlerden geçiyordunuz. Çok zor sınavlara giriyordunuz. Şimdi bu belgeyi almak oldukça kolaylaştı. Tek yapmanız gereken bulunduğunuz ildeki liman başkanlığına başvurup gerekli evrakları teslim etmek. Kanalımızdaki eğitim dokümanı ve soruları izlerseniz, KMT soruları ve cevaplarını, bu belgeyi almanız oldukça basit. Şimdi bu videoda neler bulacaksınız? Ben kısaca onlardan bahsedeyim. Bu videoda KMT belgesi nedir? Ne işe yarar? Bunu almak için nereye başvurabiliriz? KMT belgesi başvurusunda gerekli belgeler nelerdir? Sınav harcı yatırmak için C kodu nasıl alınır? C kodu almayı birazdan göstereceğim. İnternete girip C kodu nasıl alınır uygulamalı olarak göstereceğim. KMT belgesi sınavları ne zaman ve nerede yapılır? En sonda sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi denizde haberleşme can ve mal güvenliği açısından en önemli unsurdur. Bunun için de çeşitli haberleşme sistemleri oluşturulmuştur. Bu konudaki en son düzenleme Küresel Denizde Tehlike ve Emniyet Haberleşme Sistemi yani GMDSS'dir. Bu sistem denizde tehlike ve emniyet konusunda oluşturulan ve bünyesinde birçok farklı ve otomatik haberleşme sistemi bulunan uluslararası haberleşme kurallarından oluşur. GMDSS, Türkiye'nin de imzaladığı Denizde Güvenlik Anlaşması'na yani SOLAS'a dahil edilmiş ve 1 Şubat 1999 tarihinden itibaren tüm dünyada SOLAS'a tabi tüm gemiler için yürürlüğe girmiştir. Bahsettiğimiz haberleşme sistemlerinin yanı sıra gemilere bazı cihazların bulundurulmasına da zorunluluklar getirilmiştir. Örneğin bunu yetkili kişilerce kullanılması için yeterlilik sınıfları belirlenmiş olup KMT operatörlüğü de bunlardan bir tanesidir.
Şimdi KMT belgesi nedir? Resmini görmüş olduğunuz KMT belgesinin arka yüzüdür. Ön yüzünde fotoğrafınız, kimlik bilgileriniz bulunmaktadır. Kısaca anlatmaya çalışayım KMT'nin ne olduğunu. KMT, kısa mesafe telsiz kelimelerinin kısaltmasıdır. Bu belgenin ülkemizdeki adı kısa mesafe telsiz operatörü yeterlik belgesidir. Uluslararası adı SRC'dir. Yani Short Range Certificate. Yani kısa mesafe, short range, GMDSS kapsamı dışında olan deniz araçları için tanımlanmış en az bir VHF sahil istasyonu tarafından kaplanan ve VHF DSC tehlike ve güvenlik frekansında sürekli nöbet tutulan deniz alanını ifade eder. Yani kısa mesafeden anlaşılması gereken aslında kısa değil, belli bir alanı ifade etmesidir. Bütün dünya denizlerinde bu belgeyle seyir yapabilirsiniz. Bu belgeyi liman başkanlıklarınca düzenlenen sınavlarla alıyoruz. Diğer sekmemize geçelim. KMT belgesi ne işe yarar? Arkadaşlar, teknenizde bir VHF telsiz cihazınız varsa bu cihazı kullanabilmek için KMT sahibi olmanız gerekmekte. Denizde ne olacağı hiç belli olmaz. Bazen cep telefonları çekmiyor. O telsiz bulundurmak çok faydalı bir şey teknelerimizde. Bulundurma zorunluluğumuz var mı? Şöyle ki 12'den az yolcu taşıyan spor ve gezi amaçlı teknelerin telsiz bulundurma zorunluluğu yok. Ama telsizim bulunsun diyorsanız da isteğe bağlı olarak sisteme kaydınızı yaptırabilirsiniz. KMT belgesi almak için nereye başvurulur? KMT belgesini almak için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Deniz ve İç Sular Düzenleme Genel Müdürlüğü'nün 14 Haziran 2019 tarihli talimatı ile 1 Temmuz 2019 tarihi itibariyle amatör denizcilik belgesi gibi liman başkanlıklarınca düzenlenecek eğitim ve sınav ile verilmeye başlandı. Yani bağlı olduğunuz liman başkanlığına aşağıdaki belgelerle başvurmanız yeterlidir.
Girişte belirtmiş olduğum gibi KMT belgesini almanız çok kolay. Aynı amatör denizci belgesi gibi liman başkanlıklarına başvuruyorsunuz. Evraklarınızı götürüyorsunuz. Daha sonra bir saatlik eğitimin sonunda sınava tabi tutuluyorsunuz. Sınav sorularını kanalımızda bulabilirsiniz. Eğitim dokümanını da kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi KMT belgesi başvurusunda gerekli belgeler nelerdir? <clears throat> Bunlardan bahsedelim. Sağlık raporu veya ehliyet. Önceden sağlık raporu kesinlikle isteniyordu. Şu anda sağlık raporu götürmenize gerek yok. Sabıka kaydı. E-Devlet'ten hemen giriş yapıp çıktısını alabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Resmi kurumda çalışıyorsanız kimlik fotokopiniz yeterli. Sabıka kaydını çıkarmanıza gerek yok. Diploma veya öğrenim belgesinin fotokopisi, nüfus cüzdanı fotokopisi, <clears throat> belge harcı dekontu, E-Devlet'ten C kodunu tabii ki bunun için almanız gerekiyor. Bunu da uygulamalı olarak birazdan size anlatacağım. Bir adet fotoğraf, yarım kapak dosya, liman başkanlıklarından alınacak başvuru dilekçesi. Dilekçeyi biraz tanıtayım ben size. İzmir Liman Başkanlığı'na, biz İzmir'de olduğumuz için İzmir Liman Başkanlığı'na sağ üst köşede tarih, başkanlığımızca düzenlenen kısa mesafe telsiz sınavına katılabilmek amacıyla gerekli olan işlemlerin yapılmasını arz ederim. Adınızı, soyadınızı, kimlik numaranızı, e-mail adresinizi, cep telefonunuzu ve ikamet adresinizi yazıyorsunuz. Fotoğraf yapıştırmanıza gerek yok. İmzalıyorsunuz. Bu belgede de zaten gerekli olan belgeler neler istendiğine dair var. Kesinlikle online sınava, yani çevrim içi sınava girmenizi tavsiye etmem. Yazılı sınava göre çok daha zor. Şahsen başvuru yapıp alırsanız sizin için çok daha iyi olur. Kanalımızda bununla ilgili zaten doküman ve sorular mevcut.
Sürücü belgesi olmayan KMT alacak kişilerin 26.09.2006 tarihli ve 26.301 sayılı resmi gazetede yayımlanan sürücü adayları ve sürücülerde aranacak sağlık şartları ile muayenelerine dair yönetmelikte belirtilen birinci grup sürücü belgesi sınıfları için istenen sağlık şartları ile muayenelerine dair usul ve esaslara göre sağlık raporu almaları gerekir. Bu belgeyi dolduruyorsunuz. Buradaki evrakları liman başkanlığına teslim ediyorsunuz ve oradan sınav gününü alıyorsunuz. Sınava nerede gireceğiniz onlar tarafından size söyleniyor. O bilgileri liman başkanlıklarından alabilirsiniz. KMT belgesi eğitim ve sınavları ne zaman ve nerede yapılır? KMT belgesi eğitim sınavları başvuru adedine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Yani liman başkanlıklarının belirlediği tarih ve yerlerde yapılıyor. Yani bağlı olduğunuz liman başkanlığı yoğunsa ileri tarihlerde, şu anda başvuru yaparsanız ileri tarihlerde alabilirsiniz. Ama yoğun değilse kısa sürede sınava girebilirsiniz. KMT belgesi hakkında sizden gelen sorular. Birinci sorumuza geçelim. KMT belgesi almak için kaç yaşında olmak gerekir? KMT sınavına girecek adayın 17 yaşını tamamlamış olması gerekir. Ama burada şöyle bir nüans var. Sınavda başarılı da olsa bu 18 yaşını tamamlamadan belgesini alamıyor. 17 yaşını tamamlamış olarak sınava giriyorsunuz ama 18 yaşını tamamlamadan belgeye sahip olamıyorsunuz. Diğer soruya geçelim. KMT belgesi süreli bir belge midir? KMT belgesi 5 yıl süreli bir belgedir. Süre sonunda sınavsız yenilenir. Yani sınava girmeden belgenizi yenileyebiliyorsunuz. Diğer soruya geçelim. KMT belgesi almak zorunda mıyım? Eğer teknenizde bir VHF telsiz cihazı varsa bu cihazı kullanabilmek için KMT belgesine sahip olmanız gerekir. Ya da seyir yaptığınız sırada KMT belgesi olan birisinin teknede bulunması gerekir. Ama Size tavsiyem KMT belgesini alın. İlla ki lazım olur. Şu anda almak daha kolay olduğu için ileride tabii ki yine değişebilir. Almanızı öneririm. Bir diğer soruya geçiyorum. KMT belgesi ile uluslararası sularda da seyir yapabilir miyiz? KMT ile hem kara sularımızda hem de uluslararası sularda seyir yapabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu kısa mesafe KMT'deki kısa mesafe sizi yanıltmasın. Bütün dünya denizlerinde seyir yapabilirsiniz. Bir diğer soru, KMT belgesiyle çalışabilir miyim? SOLAS'a yani Uluslararası Denizde Can ve Mal Emniyeti Sözleşmesi'ne tabi olmayan ticaret gemilerinde ve yatlarda çalışabilirsiniz. Ancak bir gemi adamı yeterliğine sahip olmanız gerekmektedir. Diğer soru, KMT belgesi hangi teknelerde geçerlidir? KMT SOLAS'a yani Uluslararası Denizde Can ve Mal Emniyeti Sözleşmesi'ne tabi olmayan gemiler ile telsiz operatörü bulundurmak zorunluluğunda olmayan gemilerde geçerlidir. Özel tekneler SOLAS'a tabi değildirler. Yani bizim gibi amatör denizcilerin teknelerinde telsiz yoksa almalarına gerek yok. Ancak dediğim gibi denizde ne zaman neyin ne olacağı belli olmadığı için bir telsiz bulundurmak çok faydalı. Bir diğer soru, KMT sınavı nasıl yapılır? Kaç soru vardır? KMT sınavı çoktan seçmeli 25 soruyla yapılır. Sınav süresi 30 dakikadır. Yanlışlar doğruları götürmemektedir. Yani üniversite sınavı gibi değil. Geçer not alabilmek için en az 15 soruyu yapıp 60 puan almanız gerekmektedir. 15 soruyu yaptığınızda başarılı olmuş oluyorsunuz. Diğer soru. KMT sınavına adb sınavıyla aynı gün girebilir miyiz? KMT sınavına adb sınavıyla aynı gün girebilirsiniz. Ancak önceden liman başkanlığına evraklarınızı teslim etmiş olmanız gerekir. Önceden evraklarınızı teslim ettiyseniz adb eğitiminin arkasından sınavına giriyorsunuz. Daha sonra temel KMT eğitimi alıyorsunuz. Ondan sonra da KMT sınavına giriyorsunuz. İkisini aynı gün, yani bir gün içerisinde iki sınava girip almaya hak kazanabiliyorsunuz.
Amatör denizci belgeniz varsa sadece KMT belgesi için başvuru yapıp KMT sınavına girebilirsiniz. Ama hem amatör denizci belgeniz yok hem de KMT'niz yoksa ikisine bir başvuru yapabiliyorsunuz. Diğer soru, KMT belgesi alırken nereye ne kadar harç ödenir? Az önce zaten nasıl C kodu alınacağını göstermiştim. Harç ödeme işleminden önce E-Devlet'ten Ulaştırma Bakanlığı'nın sitesine girip az önce yaptığım işlem C kodunu alıyorsunuz. Bu C kodu ile birlikte Halkbank'a başvurup harç bedelini yatırıyorsunuz. Yanınızda kimliğinizin olması yeterli. Bunun 2019 itibariyle masrafı, harç ücreti yani 25 lira 10 kuruş. ATM'den ya da internetten bunu yatıramıyorsunuz. Halk Bankası'na gidip C koduyla birlikte, kimliğinizle birlikte oradan aldığınız dekontu liman başkanlığına teslim etmeniz gerekiyor. Diğer soru, KMT belgesini sınavdan ne kadar süre sonra teslim alabiliriz? Şimdi başvurduğunuz liman başkanlığının bu yoğunluğuna göre değişiyor. Bir de yoğun bir liman başkanlığı ise hem ADB hem KMT'ye başvurduysanız biraz uzayabilir ama sadece KMT belgesi için başvurduysanız, ben burası için söylüyorum, 10 gün içerisinde belgenizi alabiliyorsunuz. Diğer soru, KMT belgesini yalnızca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları mı alabilir? KMT belgesini yabancı uyruklu olup Türkiye'de ikamet eden kişiler de alabilirler. Bunda hiçbir sorun bulunmamakta. KMT çevrim içi sınav soruları ile yazılı sınav soruları birbirinden farklı mıdır? Şimdi arkadaşlar, evet çok farklı. KMT çevrim içi sınavlarında sorular oldukça zor. Yazılı sınavdan çok daha farklı. Bunu zaten eğer deneyimleyen arkadaşlar varsa bilirler. Biz size kesinlikle online başvuruyu ve online sınavı tavsiye etmiyoruz. Sizden gelen sorular bu kadar. Ama aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum olarak bize ulaştırabilirsiniz.
Sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve lütfen zilleri açın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.